Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eylül ve bu videoda High Rise şey oynuyoruz. Highrise Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda gene yani anlayacağınız üzere veya anladığınız üzere Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Ve zaten yani profil fotoğrafımdan görmediniz mi ya da isimden, yani videonun isminden, yani profil fotoğrafı diyorum, küçük resimden veya isimden görmediniz mi? Neden söylüyorum bilmiyorum. Neyse. Şöyle bir oyuna geçelim. Çok konuştum bence. <laughs> Evet. Oyunda ne yapacağız arkadaşlar? Gökdelen gibi bir şeyler yapacağız. Şurada şeyler görüyorsunuz ya, tam o şeylerden yapacağız. Aynısının tıpkısı. Evet, şimdi onlardan birini yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Evet, şimdi ilk olarak şunu demek istiyorum. Ben bir yere oynamıştım bunu çekmek için ama buraya dokununca sihirli bir şekilde para gelmedi. Sonra işte olmadı, bir daha oynuyoruz. Zaten çok da bir şey koymadım. Sadece şu pencereleri falan koydum. Şimdi devam ediyoruz. İlk önce şuradan pencereleri falan koyacağız. Pencereler çok iyi yalnız. Biz bu oyunda bazı paraları çok iyi harcıyoruz. Yani iyi harcıyoruz. Anladınız mı? Böyle gerekli şeyleri harcıyoruz. Okey. Böyle bakın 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 ne kadar gerekli. Öbür oyunlarda sadece bu duvarın sadece şu kısmı için bir 500 falan veriyorduk. Ama bu oyunda ne yapıyoruz? Değerli şeylere paramızı değerli bir şekilde harcıyoruz ve bu da iyi bir şey tabii. Yani gerçek dünyada, <laughs> gerçek dünya. Yani gerçek hayatınızda, gerçek kendi hayatınızda da böyle şeyler yapmayı unutmayın. Çünkü hani bunlara tasarruf deniyor. Hemen hemen yani tasarruf denebilir bence. Bu yüzden yani paranızı iyi şeyler harcayın. O kadar yani para böyle elini şıklattığında gelmiyor yani. O yüzden öyle. Evet, hadi bakalım. Bunlar ne? <gasps> Bunlar şey, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yer falan oluyor ya böyle yerde şeyler ışıkla, ama o iyi, iyi geldi ama ben ışık falan bekliyordum. Böyle var ya yerdeki ışıklar. Bu ne? Bunun İngilizcesini bilmiyorum. Açıkçası bilmiyorum. Ne işe yaradı acaba? Hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Işıklandırma. Aa, güzel ama gram ışıklandırmıyor ve 3 tane lamba. 3 tane lamba kime yetecek bilmiyoruz. Ay bini geçti, bini geçti, bini, ay bin gitti, bin gitti, 1000 lira lazım bana. Hem teşekkürler. Şimdi bu ne? Ya ben hiç görmediğim şeyler alıyorum. Aa, bu ne? Otel falan mı alıyoruz? Bence burası otel. Baya basbaya otel gibi geldi bana. Baya zengin işi şeyler alıyoruz. Aa, bu bak, bu ışıklandırmaların yerde olmasını bekliyordum. Yani yerde falan, şurada falan, şuralarda falan olacak. O çok güzel olurdu. Gerçekten. Neyse ben şöyle bir gezeyim. Bu ok ne? Nereye şey yapıyor? Yönlendiriyor. Bu ne be? Hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe. Şu üsttekiler mi işe yarıyordu bilmiyorum ama anladığım kadarıyla hiçbir işe yaramıyor. Ya ben anlamadım. Ben neler alıyorum? Televizyon. Televizyon 100 lira. Ama nerede olduğunu hala çözemedim. Buraya mı alıyoruz? Bu ne? <gasps> Aa, milletin skor şeysi çok iyi yalnız. Ben Tycoon yapsaydım kesin böyle bir şey yapardım. Ya, aklıma gelmezdi. Bunu gördükten sonra yapardım ama.
Öyle bir şey güzel olurdu. Fena olmazdı. Ve çiçek neden bu kadar pahalı? Hayat pahalılaştı arkadaşlar. Neyse. Şuradan paramızı gene alalım. Burada para alma yerinde böyle o yani şey yapmışlar. Neydi? Odak yok. Şey on her neyse işte ondan. Ha, o ne, söyleyemedim işte. Şey bir tane şey var böyle şey o ama neyse boş verin. Bu ne? Aa, resepsiyon falan mı aldım? Bu nasıl resepsiyon be? Ha, bu şey gerçek insanların karakteri. Ha. Bu ne? Ha, ben de mi? Aa, değilmiş. Çık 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 falan. Ne çık falan diyorum değil mi? Bu ne? Hay her yere çiçek oluyorum. Ne kadar çiçek sever bir insan görüyor musunuz? Hörp bakayım ben kıs kıs. Bu ne? Bir sürü gördüğüm şey alıyorum çünkü çok zenginim. Bak zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. Zengin olmak böyle güzel bir şey. Ben zengin olmanın tadını Tycoon'larda çıkartıyorum şahsen. Siz de Tycoon'larda çıkartın. Televizyon aldık böyle ama yani az önceki televizyon da şurasıydı. Şimdi televizyon da burası. Çok mantıklı. Neyse şimdi bunlar ne? Bunlara iyi para harcayacağım gibi görünüyor. Aa, çok güzel oldu ama şurası. Burada ne güzel oyun oynanır. Bak, her yere televizyon almam. Her yere televizyon. Oha. Cama nasıl televizyon yaptırdım? Kablolar nerede ayrıca? Ha, cama televizyon yaptıran ilk insan olabilir. Ay hıçkırık geldi. Bu ne? Bunlar ne? Oo, aa çiçek ha. Ben bunu şey sanıyorum. Duvar falan sanıyorum. Tamamlayacağız falan. Ne oluyor ya? Tamamlayacağız falan sanıyorum ama daha uzatmayalım ya yolu, değil mi? Uzatmayayım, gerek yok. Direkt bu kadar bile zengin işi bu arada yani. Zenginsiniz demektir. Yani böyle. Bu ne? Bu ne be? Bunun amacı ne? Ha ha, giriş. Güzel. Güzel olmuş. Güzel. Şu ışıkları da çok severim ben. Bu ne? Şey böyle neydi? Çardak falan yapsanız çok güzel olurdu. Şöyle bir paramı alayım da ne kadar para <gasps> 13.000, 14.000 ol alayım. 14, 18.000'im oldu. Yeah, 18.000'im var artık, ne görsem alacağım. <laughs> Bu ne, orada bir şey var. Baş ne demek? Artık başın ne demek olduğunu. Ha, şu çiçekler tam. Şu bahsettiğim şu duvar tamamlanacak duvar sandım. Evet, burası neresi? Ya şurası çardak falan yapsanız fena olmaz ha. Böyle yanlara çardak, küçük çardak falan yaptırsan. Güzel olur aslında. Fena olmaz. Şu an ne olduğunu bilmediğim bir şey aldım. Işık. Ha.
Taş aldık. Taşlara niye bu kadar para alıyorum? Giderdim sahilden toplardım taş ya. Bu ne ayrıca, ne saçma yer yapmışım. Ne burası? Buranın amacını sor. Ve bu taşa mı para verdim yoksa başka neye vermiş olabilirim ki? Neyse. Rock, gene taş alıyoruz. Niye taş alıyoruz ki biz? Allah'ım yarabbim ya. Niye taş? Taş neden taş yani? Neden taş alıyoruz biz? Sorabilir miyim? Neyse şöyle gidelim. Bu ne? Bura ne? Hadi çardak. Ya, aa, güzel olmuş. Otelin ismini de söylesek. Otelin ismi Eylül oyundanın şeyi değil, Tycoon'u değil, tamam mı? Otel değil yani bu arada. Otel dedi ağzımdan çıktı ama otel değil. High Rise. Yani şey, gökdelen ne işte, her neyse. Ay, yani bizimki çok gök delmemiş ama olsun. Fena değil. Kıs kıs, çok komik esprimi de yaptım bugün. Günlük rutin esprimi tamamladım. Ya niye haberi böyle oluyor ya? Bu ne? Maşallah ağaca bak. Biz ağacı dikiyoruz yani. Ağaca diyoruz ki ağaç dikil diyoruz, dikiliyor. Öyle bir ağacımız var. Evet. Sofras. Tamam. Televizyon. Her köşeye bir televizyon almasak olmaz arkadaşlar. Her köşeye bir televizyon almamız lazım. Çünkü zenginiz biz yani. Daha 12 olmuş. Daha ben nasıl bu parayı harcayacağım? Oyunda para şeyi de yok. Yükseltme sistemi de yok. Ha, para yani ilk başta öyle bir para mı? Tamam, sonsuza kadar öyle bir para. Yani birimi değişmiyor asla. Bayağı para. Oo, <gasps> ben bu parayı nasıl bir şey harcayacağım? Bu ne? Okey. Yeni kat. <gasps> Yeni kat. Hani şu Mall Tycoon var ya, oradaki şey gibi. Arcade şey mi yapalım? Pet. Arcade. Arcade. Üzgünüm. Arcade. Nereden alıyoruz? Yukarı nasıl çıkacağız? Yukarı nasıl çıkıyoruz? Sorabilir. Aa, buradan çıkıyoruz. O zaman floor 1. Tamam. Hadi floor 1. <gasps> Güzel ama ben daha birinci katı bitirmemiştim. Neyse bir şey olmaz artık. Hadi al al. Al. Al al al. Al. Almıyor. Allah'ım. Neyse birinci katı bitirelim de. Ona göre. Birinci kat daha bitmedi bu arada. Gerçekten bitmedi. <laughs> Bitti mi? Hayır, hayır ya, bitmedi. Ben görmüştüm bir sürü şey. Bitti mi bayağı? Ha, bayağı bittiyse o zaman öbür kata geçebiliriz diyorsun yani. Diyorsun yani. Öyle olsun. Yani ikinci kat, ikinci kat diyorsun yani. Peki. Peki öyle olsun. Peki ikinci kata gidelim madem. İkinci kat hani. İkinci katta harcayalım paraları. Paraları alamadığımı söyledim. Ya gene ya öf. Ha, alabiliyoruz, tamam güzel.
Hadi artık şunu... Hı? Anlamadım canım ne? Neyse ben şimdilik oklarım bana yönlendirdiği şeyleri açmak istiyorum ama açamıyorum. Neden açamıyorum? Neden geç açıyorsun? Bana söyler misin? Ne olur. Gerçi çok da şey olmayacak ama birazdan <laughs> videoyu bitireceğim. Neyse bak, bir şey alıyorsun ama almıyorsun. Bak şunları yarım saat sonra aldın yani. Öyle bir şey yani. Ben de anlamıyorum gerçekten. Sebebini anlayamıyorum. Neyse şöyle bir şu bayağı şu an şuradan atlasam atlayamıyorum. Yani şuradan atlasam yani bayağı giderim yani. <gasps> Buradan çıkamam ki ben. Ama yarım saat şimdi oraya şey yapacağız. Oha. Ben ellemiyorum. Ben Ne oldu? Ben anlamadım şu an. Oyun aşağı atladım. Beni düşürdü. Çünkü normalde oyunlar asla düşürmez. Veya yaralamaz. Ama bu ne yaptı biliyor musunuz? Düşürdü, ondan sonra uçurdu, bir şeyler yaptı. Çok güzeldi. Ben şunları da alayım da videoyu bitirelim artık. <laughs> Nasıl fikir? Şundan. Aa güzel. Güzel, ben beğendim, tamam. Ama neden böyle bir şey var? Tamam. Şöyle şey yap. Ne? Bir dakika. Üstünde bir şey yok mu? Ha var. Tamam. Kız üstüne bir şey giydirecektim. Bu ne? Ha, içecek makinesi. Güzel. Antini. Ha? Neyse şöyle şey yapalım. Şunları alalım. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu bitirelim. Ne dersiniz? Hani videoyu şöyle bitirmek güzel olurdu bence. Çünkü yoruldum artık. Yani kafam almıyor <laughs> bazı şeyleri. Oyun bile yoruldu, görüyor musunuz? Yani bazı şeyler az önce almıyordu. Demek ki çok yorulmuş. Şurayı da al, bitirdik. Dur şurayı alalım, bitsin artık. Heh. Şurayı da alalım. O, dans yeri mi? <gasps> Dans yeri çok güzel. Burası kesinlikle. Aha doğru, ben arcade yeri almıştım, doğru. Ben de diyorum neden hep böyle şeyler var. Neyse şu tarafı da yapsak mı? Zaten çok paramız var yani. 2 dakikaya bitiririz, yaparız. Yani sakız makinesi falan aldık. Basketbol makinesi mi? İyi ama neden 3 tane <laughs> aldık? Anlayamadım. Neyse şuradan ışıklandırma alalım da artık bitsin hani. Bitsin mi artık? Bitmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sonsuza kadar oynayacağız. Bu ne? <laughs> Neyse her köşeye bir tane makine koy. Ha, aynı her köşeye. Her köşeye bir tane makine koysan olmaz zaten. Ay olur. Olmaz. Ya koymasan olmaz. Özür dilerim. Her köşeye koyma. Wow. Hayvan kadar bir şey makinesi. Tamam, aynı şeylerden 20 kere almasam mı diyorum artık yani. Biz de bıktık. Tamam bitti artık. Oh.
Oy, tamam arkadaşlar, şöyle bir videoyu bitirsek mi diyorum artık, hani bitirsek mi artık? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım eğlenmişsinizdir ve bu videonun ikinci bölümü kesin ve kesin ve net bir şekilde ve net bir şekilde gelecek arkadaşlar. Çünkü oyun sardı bayağı. Zenginlik iyi şey. Neyse, umarım yine söyleyeyim eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum.